Görmediğime inanmam diyor. Bu mantık doğru bir mantık değil kardeşim. Acıyı da görmüyorsun ama başım ağrıyor diyorsun. Kolum ağrıyor diyorsun. Acın var mı kardeşim? Var. Midem çok ağrıyor hocam. Göster. Midemi gösteriyorum hocam. Hayır. Mideni gösterme. Acını göster. Acı nedir? Nasıl bir şeydir? Göster. Gösteremiyorum. Böyle bir ateiste sorun. Kardeşim, senin deden var mı? Var tabii. Dedem var ki ben de buradayım der. Onun dedesi var mı? Var. Peki onun dedesi var mı? Onun da dedesi var. Peki inanıyor musun? İnanıyorum. Var ki ben buradayım. Ama görmüyorsun. Sen diyorsun ki görmediğime inanmam. Dedenin dedesinin dedesinin dedesini gördün mü sen? Görmedin ama inanıyorsun. Dedenin dedesinin dedesi var ki sen de buradasın. Kardeşler, Allah var ki biz de buradayız. Allah olmasa sen nereden geleceksin? Bu karıncayı kim yapacak? Hadi bakalım, bu kadar bilim insanı var. Bu kadar teknoloji uzmanı var. Teknik çok gelişti. Bir karınca yaratsınlar da görelim. En ince detaylı robotu yapabiliyorlar ama karıncaya ruh veremiyorlar. Oraya geldiler mi kilitleniyorlar. Bu ruh nedir, nasıl bir şeydir? Beceremiyorlar, yapamıyorlar.